Ne yapmaya çalışıyorsun sen ha? Amacın ne?
Hiçbir amacım yok benim. Ben sadece Selim'le Zeynep'in...
Selim'le o sinsi kızından bahsetmiyorum. Oğlumun peşini bırak. Bu sana son ihtarım.
Benim Kenan'la hiçbir alakam yok Aliye Hanım. Nereden çıkartıyorsunuz siz bunları?
Kes sesini. Yalancı nankör. Sizin birlikte çekilmiş resimlerinizi gördüm.
Hangi resim? Ben tam olarak neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Hala inkar ediyor. Oğlumun yakasını bırakacaksın. Yoksa mahvederim seni, anladın mı?
Ben Kenan'la...
6 yıl geçti. Hala uslanmadın mı? Kimden alıyorsun bu cesareti ha? Kimden? Yılansın sen. Kenan'ın aklını karıştırdığın yetmezmiş gibi bir de kızını evime gelin olarak sokacağını zannediyorsun, öyle mi? Oğlumdan uzak duracaksın. Bu sana son uyarım.
Aliye Hanım!
Melih Bey, siz ne işiniz var sizin burada?
Bir daha asla onunla bu şekilde konuşmayacaksınız.
Siz kim oluyorsunuz da benimle böyle konuşuyorsunuz?
Ben diyeceğimi dedim Aliye Hanım. Ona bu şekilde hakaret etmenize izin vermem.
Melih Bey, rica ediyorum. Üzerinizde vazife olmayan işlere burnunuzu sokmayın. Hem sizinle ne ilgisi var bu durumun? Ayrıca siz Melek'i nereden tanıyorsunuz?
Nereden mi tanıyorum? Melek benim.
Evet.
Ben Melek'in abisiyim.